Evet, buraya kadar her şey çok güzel ve her şey çok kolay anlaşıldı. Bunu da çok kolay anlayacaksınız. Şimdi geldik hemoroidal hastalıkların evrelendirmelerine. Ben daha önceki videomda hemoroidleri iki gruba ayırmıştım. İç hemoroidler ve dış hemoroidler ve daha sonra bunların ne olduğunu anlatacaktım. Şimdi o videoya geldik. Biz hemoroidleri iç hemoroidler ve dış hemoroidler olarak iki gruba ayırıyoruz. Neye göre ayırıyoruz? Makat kanalı içerisi yaklaşık dört santimetre uzunluğundaydı. Bakın şurada testere ağzı şeklinde bir anatomik referans noktamız var biz. Biz buna dentate line çizgisi diyoruz. İşte bu dentate line çizgisinin daha içinden köken alan hemoroidlere, daha içinde, daha içinden başlamış, dentate line'ın iç kısmından başlamış iç hemoroidler. Ancak bu dentate line'ın daha dışında kalan, orada var olan hemoroidlere de dış hemoroidler diyoruz. Bu kadar basit. Dış hemoroidlerin herhangi bir evresi yok. Ancak biz iç hemoroidleri birinci dereceden dördüncü dereceye kadar gruplandırıyoruz. Neye göre gruplandırıyoruz? Bu neden çok önemli? Şimdi ondan bahsedelim. Bakın evre bir hemoroide bakıyorsunuz. Hemoroid makat kanalı içerisinde duvarda bir yastıkçık. Ikınmışız. Bir miktar bantlar kopmuş. Ama hala daha onu burada tutabilecek kadar hepsi kopmamış. Hemoroidler hala dentate line seviyesinin üstünde, içinde bu evre bir hemoroidler. Bu hemoroidlerin mantıken düşünün, dışarıdan makat dışından gözükebilmesi mümkün mü? Hayır. Biz ancak hastanın söyleyeceği şikayetlerle bu kanama yapabilir mi? Evet, yapabilir. Ve anaskop muayenesiyle makatı genişleterek koyacağımız bir aletle bunu görmemiz mümkün. Ne yaptık? Evre bir iç hemoroidleri öğrendik. Şimdi geldik ikiye. Buradaki bantlar kopmaya devam ediyor. Çünkü biz tuvalette o kadar çok zaman geçiriyoruz ki kabızız, gereğinden fazla ıkınıyoruz. Bu bantlar artık o kadar fazla koptu ki hemoroid artık dentate line seviyesinin altına kadar sarkmaya başladı. Daha semptomatik hale geldi. Duvar yapıları daha bozuldu. Hastada kanama şikayetleri yaptı. Tecrübeli bir hekimiz. Rektal muayene dediğimiz parmak muayenesinde bunu hissedebiliyoruz. Anaskopla baktık, görüp tanı koyabiliyoruz. Dentate line seviyesinin altına kadar inen hemoroidlerse ikinci derece hemoroidler. Ikındığımızda bir miktar aşağıya sarktı ama hala da onu yukarı doğru çekebilecek kadar ligament bant var. Ama buradaki bütün ligamentler koptu artık. Dışarı doğru sarktı. Ikındığımızda dışarı çıktı. Ve artık onları yukarı doğru çekebilecek bir bant yapısı, ligament yapısı yok. Biz ancak bu hemoroidi, içi, iki, içeriden dışarı çıkmış hemoroidi parmak yordamı ile içeri itebiliyoruz. Hasta diyor ki hocam elime gelen memeler var ama biz ıkınmayı kesiyorum. Sonra da parmakla bazen içeri itebiliyorum. Üçüncü derece hemoroidi tarif ediyor.
E, duvar yapısı bozulmuş, kanamış, önüne gaytayı katmış, dışarı doğru taşırmış, tahrişler yapmış, kanamanın yanında işte o kaşıntı hissi, nemlilik hissi yapmış. Üçüncü derece hemoroidler. İç hemoroidleri düşünün. Makattan dışarı çıkmışlar artık ve biz bunu parmak yordamıyla dahi iteri, itemiyoruz. O zaman ne oluyor? Evre dört, dördüncü evre iç hemoroidler oluyor. Bir de o iç dış hemoroidleri daha önceki videomda söylerken hemoroid yapıları genişlemişken mix tip hemoroid dedim. Eğer bu hemoroidler önüne dış hemoroid paketlerinde katsaydı mix tip. Yani ben hastaya veya hastayla ilgili başka bir hekim arkadaşıma bilgi verirken ortak bir dil kullanılmamız için hastayı evrelendirdik. Ne dedik hastaya? Senin evre üç iç hemoroidin var. Evre iki iç hemoroidin var. Ya da hastaya kolonoskopi yaptık. Altındaki raporda yazıyor. Evre iki internal hemoroidleri, iç hemoroidleri vardır diye raporuna yazmışız. O artık ortak bir dil kullanabiliyoruz. Bu evrelendirmenin diğer bir önemi ne? Biz hemoroidal hastalıklarda iç hemoroidlerin hangisini hangi tedavi yöntemiyle tedavi edeceğimize karar verirken hastanın evrelendirmesi önemli bir kriter olarak kabul edilmektedir.